Kandıra Muhtarlar Derneği Başkanı Musa Yener ve yönetimi, Kandıra merkez mahallerinde ikamet eden ihtiyaç sahibi ailelere odun yardımı yaptı.
Bir iki saat içinde
Yapılan yardımlar hakkında açıklama yapan Kandıra Muhtarlar Derneği Başkanı Musa Yener, kış kapıda, köylerimiz orman işletme şefliklerinden odununu temin etse de merkez mahallerimizde oturan vatandaşlarımız kaymakamlığımız tarafından kömür, belediyemiz tarafından da odun verilmiş yeterli gelmemiş olmalı ki bize taleplerini bildirdiler.
var. Onlardan
Kandıra Muhtarlar Derneği olarak gönülleri ısıtalım kampanyası düzenleyerek havuz oluşturduk.
yapmaya çalışıyoruz.
Kandıralı duyarlı esnaf kardeşlerimiz bizlerin de katkısı olsun dediler. İsimlerinin de öne çıkmasını istemeyen esnaflarımızı asıl teşekkürü hak edenlerdir. Dernekçilik sessizlerin sesi kimsesizlerin kimsesi olmaktır düsturu ile hareket eden Kandıra Muhtarlar Derneği üye muhtar arkadaşlarıma candan teşekkür ediyor, birlikte nice güzel projeler, hizmetler inşallah diyorum, dedi.
Odunumuz gelmişti ama kurumlardan değil mi? Odunlar fakat yeterli olmayınca Muhtarlar Derneği biz devreye girdik.
Evet.
Devreye girdik.
Hep beraber.
Arkadaşımızın gönüllerini ısıtmaya çalışıyoruz.
Evet. Odunlarımız yeterli olmayınca muhtarımız devreye girdi.
Az uzaktan al kardeşim.
Eyvallah. Güle güle kardeşim, güle güle yakın,
Allah güle güle
Tamam, Allah razı olsun.
güle güle yakın. Allah sizden razı olsun.
yakmayı nasip etsin.
Hepsinden vallahi herkesten Allah razı olsun.
Bir ihtiyacınız her zaman, her zaman hizmetinizdeyiz kardeşim.
Her zaman ihtiyacı olanın yanındayız.
Ee,
Kandıra Muhtarlar Derneği olarak her zaman ihtiyacı olanın yanındayız.
Eyvallah kardeşim. Aynen öyle.